Hani gelmedi? Gelmedi kız. Hani? Hani gelmedi kız? Kartal nerede? Hani? Yükleyecekti. Hepsi boş boş. Onlar boş. Boş boş onlar boş. Hepsi boş. Hani gelmedi? Boş boş. Trişka. Trişka trişka. Ya Trişka Kartal. Yok dayı sana bir mezeke aç da sana hediye atayım. Ulan ben ben sizin sizin gibileri cebimden çıkarırım. Tamam mı? Sizin gibileri böyle bak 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 böyle bak bak. Sizin gibileri böyle bak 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 izle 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 izle. Gördün mü? Usurumla boğarım. He. Usurumla boğarım sizi. İzle izle. Böyle kızları böyle usurumla boğarım. Yalandan konuş. Yok dayı şöyleymiş. Aç mezekeyi aç. Bilmem neyi. Kartal kimseye inanma inanma. Bak bir daha bak. Usurumla boğarım bak. Bak. Gördün mü? Heh. Usuruk atarım yine.